Beşinci soru. Metallerle ametallerin yaptığı bağların iyonik bağ, ametallerle ametallerin yaptığı bağların ise kovalent bağ olarak adlandırıldığını bilen Taha, aşağıdaki tabloda bulunan bileşikler ile bağ çeşitlerini hangi seçenekteki gibi eşleştirirse doğru yapmış olur. Evet, şimdi arkadaşlar tek tek bu elementleri elektron dizilimlerini yaptığımızda hidrojen, oksijen 2, 6 şeklinde, daha sonra klor 2, 8, 7, ardından sodyumu sıralayalım. Sodyumda 2, 8, 1 ve son olarak alüminyumu sıraladığımızda 13'tü bu da 2, 8, 3. Evet, burada baktığımızda hidrojenin bir ametal, oksijenin yine bir ametal, klorun ametal, sodyumun metal ve alüminyumun metal olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şıklarda verilenleri incelediğimizde birincide arkadaşlar H2O su molekülü var. Su molekülünde iki ametal bir araya gelmiş. Dolayısıyla kovalent bağlı. Hidrojen klorürde yine aynı şekilde ikisi de ametal. Dolayısıyla kovalent bağla eşleştirebiliriz. Devam edelim. Sodyum ve klor. Sodyum az önce göstermiştik. Bir metaldi. Klor da ametaldi. Dolayısıyla ikisi arasındaki bağ iyonik bağ. Alüminyum ve oksijen arasındaki bağ da metalle ametal arasında olan bir bağ olacağı için bu da bir iyonik bağdır. Bu durumda arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir.